Ablacığım git.
Gel acısını vereceğim. Gel.
Tenis oynayalım al.
Wimbledon tenis turnuvasına hoş geldin sen.
Tenis oynayalım al.
Teker teker, teker teker döveceğim sizi. İkinizi ayrı ayrı döveceğim.
Sizin kalıbınıza ha.
Ha bu iş adam başı elli liraya olmaz.
Bizi sen dövecektin abi. Abla hesapta yoktu.
Bir de polis diyor.
He ya. Sizi ben dövecektim. Kıza fiyaka yapacaktım. Ama bir çuval inciri berbat ettiniz be. Tüh!
Polis gelince her şeyi anlatacağım abi. Kusura bakma.
Ne? Sakın, sakın. Polise bir şey söylersen biterim oğlum ben.
Abi biz gittik zaten.
B planı. Kurtarıcı numarasından kurban numarasına geçeceğiz.
Ne diyorsun abi sen?
Ha. Vur bana.
Ne diyorsun abi?
Bak oğlum, bana bir tane vuracaksınız sonra kaçacaksınız. O da gelecek bana pansuman yapacak ya.
He.
Ha. Vur bana. Çok sert vurma ama kardeş, tamam mı?
Hazır mısın?
Ulan öyle vurulur mu be, eli kır.
Dükkanı kapatılıp evimize gidelim ya.
Abi olmadı, yanlış yaptın.
Paramızı vermedin. Biz seninle böyle anlaşmadık.
Kim bunlar Galip? Ha, deminki adamlar bunlar.
Evet abi dedi, durum biraz karışık ya.
Dur sen karışma. Kardeşim, dağ başım burası. Eşkıya mısınız siz be?
Birader senlik bir şeyimiz yok. Bizim mevzumuz abiyle.
Sen karışma.
Ben buradayım.
Sen karışma. Çekil diyorum. Anlamıyor musun?
Anlamıyorum. Anlatmak ister misin bir de utanmadan?
Abi paramızı ver gidelim.
Ne parası be? Sopayı yediniz, iş bozuldu. Para mara yok.
Galip dur. Kardeşim, ben de sana para verecek göz var mı? Bir bak bakayım, var mı o göz?
Ne yapıyorsunuz lan siz lan?
Yürü oğlum yürü. Akşam akşam katil eder adam bunlar.
Gidelim.